Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ee, uzun bir aradan sonra yine beraberiz arkadaşlar. Bugünkü video konumuz yine arkadaşlar daha önce bahsettiğimiz gibi kranklar ve pistonla alakalı olacaktır arkadaşlar. Ee, bunlar arkadaşlar hurdaya ayrılmış araçların motorlarından sökülen kranklar. Tekrar kullanılması mümkün olan kranklar arkadaşlar rektiveciler vasıtasıyla zımparalanarak, taşlanarak, yıkanarak arkadaşlar tekrardan geri dönüşüm sürecinden önce motorlara takılma imkanı varsa arkadaşlar motorlara takılmaktadır. Şu şekilde arkadaşlar tekrardan çalışma yöntemine bakacak olursak. Şimdi arkadaşlar bu krankımız bloğumuzun arkadaşlar şu keplerin altına gelecek geliyor arkadaşlar. Daha sonra pistonlar arkadaşlar buralardan bu gömleklerden yukarı aşağı yaparak üstünde silindir kapağı içinde yanma gerçekleşiyor. Basınç gerçekleşiyor ve araba gidiyor arkadaşlar. Şu şekilde yani bloğun içerisindeki pistonları tekrar taktık arkadaşlar. Normalde e, krankımız bu şekilde dönüyor arkadaşlar. Dönmek suretiyle. Daha sonra pistonlarımız arkadaşlar iki tanesi yukarı yanma gözüne gidiyor. Bunlar arkadaşlar bu pistonlarımız aşağıya çekiliyor. Sırayla arkadaşlar bu pistonlar yukarı çıktığı zaman diğer iki piston aşağı iner. Ve itme gücüyle arkadaşlar basınç vasıtasıyla kompresörle arkadaşlar aracımızı yürütmektedir. Yani düşünün e, normal otomobiller ya da arkadaşlar tırlar veya daha büyük arkadaşlar böyle e, yani binlerce ton ağırlığındaki gemilerde arkadaşlar çalışma yöntemi bu şekildedir. Örneğin Titanic arkadaşlar. Yani insanoğlunun bulmuş olduğu bu sistem arkadaşlar yöntem bütün araçlarda aynıdır ve değişmez. Dizel, L P G, benzinli arkadaşlar. Ee, bu şekilde arkadaşlar yine bir videomuzun sonuna geldik. Ee, iyi seyirler, bizi izlemeye devam edin.